İşte ben gidip açılacağım kıza ya, yapacak bir şey yok.
Ha.
Aşığım diyorum ya, aşığım ya.
Sus sus sus. Olmaz kayınço olmaz. Annesi babası yanında. Git şimdi git evine git.
Doğru söylüyor kanka, olmaz ya. Başka zaman ne olur.
Şş, siz, siz buna göz kulak olun. Ben bir kahve yapayım ayılsın bari ya. Tamam. Yapacak bir şey yok. Hadi.
Ben sarhoş değilim lan.
Sakin ya.
Kıza açılmak istiyorsan içki isteyen kimdi kanka?
Bana bak Basri. Biz sadece iki kadeh işledik. Gidip de buna küfelik ol demedik. Herifin kafaya bak.
Lan.
Gidiyor.
Selamünaleyküm. Aa, Damla Hanım. Beni ihtiyarlarla tanıştırmayacak mısın ya?
Bu çocuk kim Damla? Arkadaşın mı?
Ee, yok, e, pek sayılmaz. Emre benim e, arkadaşımın kardeşi. Benim arkadaşım değil yani. <laughs> Yok değil.
Vay be! Vay be! Şimdi arkadaşının kardeşi mi olduk Damla Hanım?
Çok içmişsin Emre.
Neden bu kadar içiyorum? Sorsana be moruk.
Moruk mu?
E moruk tabii. Ne olacaktı? Genç mi yani bu? Neden içiyorum sorsana dayı.
Neden bu kadar içiyorsun evladım?
Sana ne lan optik? Trafik polisi misin sen? Alkollü muhabbet etmek yasak mı?
Emre çok ayıp oluyor. Lütfen gider misin?
Vay be. Vay be. Demek böyle olacak lan abla. Son sözü bu mu yani ba?
Hadi kalkalım isterseniz.
Otur yerine moruk.
Ay bela oldu bu çocuk başımıza.
Ne bayağısı koca karı. Sen de oturacaksın bak.
Tamam tamam tamam.
Yapıyorum diyorum size.
Çok özür diliyoruz, çok pardon. Gelsene oğlum.
Bak çekilin hizaya.
Yahu.
Otursana moruk yerine. Bak.
Kaldırın abi, bir şey olmuyor.
Ben.
Tamam kal.
Ben.
Tamam yürü.
Buradasın. Bırakın lan sarhoş değilim oğlum ben. Ne yapıyorsun oğlum öyle konuşuyorum ya.
Lan ne adam ya.
Ha? Geldi seninki.
Ne yapıyorsunuz beyler?
İyi iyi. Günaydın. Monsieur, ne haber?
Kafam var ya kazan gibi ya.
Oğlum sana kim dedi o kadar iş diye ya?
E sen dedin enişte. Daha rahat açılırsın dedin hatta kıza. Hakikaten ya dün akşam ne oldu abi? Ya bende bir süreden sonra film koptu çünkü. Hatırlamıyorum hiçbir şey.
Ha hatırlamıyorsun. Gerçek mi söylüyorsun yoksa bizimle kafa mı yapıyorsun?
Niye kafa yapayım kanka? Gerçekten hatırlamıyorum ya. Ya bir süre sonra hakikaten film koptu ya.
Oo, çok şey kaçırmışsın oğlum sen.
Hadi ya.
Sen şimdi Damla'ya arkadaşlık teklif ettiğini de mi hatırlamıyorsun?
Hadi be! Ettin mi hakikaten? O ne dedi?
Ya bırak şaka ya.
O ne dedi ya? Hakikaten ne dedi hatırlamıyorum. Söyleseniz oğlum ne dedi kız?
Yani kabul etti değil mi arkadaşlar yani biz de buradaydık.
Vallahi mı lan?
E dur heyecanlanma ya. Etti etti.
Kabul etti kanka. O da sana hastaymış zaten.
Hadi be!
Vallahi dur sakin ol. Ben sana bir kahve yapayım mı? Dur sakin ol.
Yap yap.
Dur dur sen otur.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.